Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber son dakika haberi olan ki biraz geç video çekiyorum ama Dogecoin ile ilgili bir video çekmek istiyorum. Dogecoin'de durumlar ne? Dogecoin'le e, C Z ile Elon Musk'ın arası açılmıştı biliyorsunuz ama e, ikisinin barıştığını söyleyebilirim. Elon Musk e, C Z ile atışmıştı biraz, öyle, öyle anlatayım size, biraz kısa geçeyim ve e, Dogecoin e, yatırma ve çekme işlemlerini Binance durdurmuştu kısa bir süreliğine. Artık araları e, yatıştı mı öyle söyleyeyim. Şu anda e, yatırma ve çekme işlemleri aktif olarak çalışıyor ve e, C Z elli bin dolarlık Dogecoin dağıtıyor. Dog, Dog or e, Tesla diye bir <laughs> güzel bir şaka coin dağıtıyor bize. Dilerseniz hemen grafiğimize geçelim. Yani Dogecoin'de pozitife dönülebilir mi? Yani Elon Musk'ın pumpları gelebilir mi diye bir konuşalım. Şöyle yapalım. Hemen grafiğimizi kapatalım ve Dogecoin'de dört saatlik tabloda biraz inceleyelim. Doge, şöyle anlatayım size. Bir düşüş trendimiz vardı. Daha önce söylemiştim. Bu düşüş trendi kırılmaya çalışılıyor. Her defasında da her defasında da test ediliyor ama bir defa, iki defa, üç, dört ve en sonunda beşinci defada artık e, piyasaya sürülen e, Dogecoin haberinden sonra yoluna devam etmek istiyor Dogecoin. Uzun dönemli hedefleri yine bir dolar olduğu gibi şaka coinleri, şaka coinleri yani shitcoin'in babası diyebiliriz Dogecoin'e. Durumumuz ne? dört saatlik tabloda hemen onu söylemek istiyorum. dört saatlik tabloda şöyle, şöyle anlatmak istiyorum size. Şu anda e, sıfır yirmi birden işlem görüyor ama ben şu, şuradaki pump'ı size göstermek istiyorum. Sabah saatleriydi yine. Yaklaşık yani yüzde on ikilik bir pumplandı Dogecoin ve hareketlere bakacak olursak ilk önce M A yirmi seviyesi kırıldı. Daha sonra M A elli kırıldı ve Dogecoin burada biraz yataya, yataya bağlaması gerekiyor. Yani saatlik dört saatlik stokastik R S I tepede, tepede olduğu için burada biraz yataya bağlayıp tekrar M A yüz seviyesi, daha sonra M A iki yüz seviyesini kırıp buralarda biraz daha oyalanması gerekiyor Dogecoin'in. Hemen günlük tablosuna bakalım.
Günlük tablosuna bakacak olursak yani stokastik R S I dibin dibinde oturuyor dedi. Daha yeni al verdi. Daha yeni al verdiği için şöyle anlatmak istiyorum size. İlk olarak M A yirmi seviyesini kırması gerekiyor ve o, o da sıfır yirmi üç seviyeleri, yani yirmi üç yirmi dört sent seviyeleri arasında. Yani burada da bir Fibo direncimiz var. Görüldüğü üzere biraz da yakınlaştırayım size. Bir Fibo direncimiz var ve bu Fibo direncini bir destek haline edinmemiz gerekiyor. Tabii günlük tabloda bakacak olursak sıfır yirmi altı seviyesi karşımızda güçlü bir direnç olarak çıkacak. Onun öncesinde ise buradaki seviyemiz olan sıfır yirmi üç seviyesi de direnç olarak karşımıza çıkacak. Eskisi, eski zirvesini zorlayacak. Dogecoin tabii pump hareketleriyle gelecek bu. Yani bir şaka coin'inin ne kadar bir sağlam projesi olduğu o da anlaşılır yani. Öyle, öyle anlatmak istiyorum. Haftalık, haftalığa gelecek olursak haftalık stokastik R S I kesişim vermek üzere. Şöyle anlatayım. Burada W, W, W diye hiç anlamadığımız bir anda pump gelecek diye ben düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiye değildir. Dogecoin'in hemen B T C paritesine de bakmak istiyorum. Dogecoin'in B T C paritesine bakacak olursak haftalık bazda bir düşüş trendi var ve düşüş, düşüş trendini kırmak istiyor. Tabii pumplar doğrultusunda Dogecoin düşüş trendini kıracak ve yoluna devam edecek. Eski zirvesini zorlayacak. Ve yani Dogecoin'in hani kısa anlatacaklarım bu kadar. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Ee, YouTube kanalıma muhakkak ve muhakkak abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin ve son olarak ise yüksek kaldıraçtan muhakkak ve muhakkak uzak durun. Binance referans linkime tıklayıp üye olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.